Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, bu arada farklı giriş yaptım. Bugün sizlerle birlikte yeni skin nasıl yapılır Minecraft P'de bunu göstereceğim. İlk önce bir tane uygulamaya ihtiyacımız var. Ben hemen uygulamayı açıp geliyorum. Evet, uygulamanın adı Skin Stealer. Buraya istediğiniz şeyin ismini yazabiliyorsunuz. Mesela ben İsmet RG yazdım, gösterdi. Ters maske yazdım, gösterdi. Kiminkini yazalım? Diyelim Baturay. Baturay. Hadi. Ve gördüğünüz gibi Baturay'ın skin'i ekranımızda. Sonra Save skin diyoruz. Save skin. Kapat. Ve şimdi Minecraft'a giriyoruz. Minecraft. New skin diyoruz. Galeriden. Gördüğünüz gibi burada Baturay'ın skin'i gelmiş. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Alex ve Baturay'ın skin'i değiştirebilirsiniz. Ben şu anda ters maskeninkini yapacağım. Ters maskeninkinden de yapabilirsiniz yani gördüğünüz gibi. Ters maske Steve, ters maske ve gördüğünüz gibi şimdi de ters maske. Arkasında da Türk bayrağı var. Video bu şekilde arkadaşlar. Hatta uygulamanın bir iyi yanını da söyleyelim. Diyelim bu. Neymiş? Bull Demon King. Hemen gidiyoruz. Buraya Bull Demon King yazıyorum. Bull Demon King diye. Haydi bir gelmedi. Bull Demon King ada. Şimdi biz bir çıkalım, öyle gidelim. Gördüğünüz gibi burada Bull Demon King var. Bull Demon King. Şimdi buraya gidelim. Gelmiş mi?
Gelmesi lazım. Arkadaşlar ben öyle şu Noel Baba'yı yaptım. Arkadaşlar şu Noel Baba'yı yaptım. Santa Claus'ta da gördüğünüz gibi ters maske de var. Bir gelmedi. Bull Demon King. Neyse arkadaşlar, aslında geliyor da bende gelmedi. Mervan yazalım mesela. Mervan. Van. Herkesin bildiği isimler. Dur. B B Batur Enes B Tulu. Mesela Enes Batur'un skin'i geldi. Gördüğünüz gibi. Enes Batur'un skin'i. Güzelmiş ama Enes Batur'un skin'i. Bunu bir yükleyeyim kendime. Ve yüklendi şu anda. Yapalım hatta bunu. Beğendim bunu. Evet. Yeni skin. Sadece bir kere. Ve o gerçekten de gelmiş arkadaşlar. Geriye bassak ne oluyor? Yine olur. Arkadaşlar Enes Batur'un skinini yaptık. Enes Batur'un skinini yaptık. Arkadaşlar bir de ben Santa Claus'unkini yaptım. Onu da hemen göstereyim. Santa Claus. Şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Santa Claus yazdım, bu çıktı. Normali bu ama. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama yine de Santa Claus var burada. Şimdi eski skinimi yapıyorum. Arkadaşlar Download 7 ve yaptık. Gördüğünüz gibi burada da Santa, ne Santa Claus'u ya. İlk önce değiştirmeniz gerekiyor. Bu yapalım hadi. Sonra bu yapalım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. 8 tane dünya var. Arkadaşlar SLD'yi bir göstermek istiyorum size. Ben açılınca hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi iki tane de evimi göstereceğim. İki tane yaptım buraya. Bir tane de yemeklerimin, dur 3 aynen.
Biri bu arkadaşlar. En sevdiğim evim. Şu öylesine bu. Bu ne be? Neyse. Bu yedek evim. Kötü olsa da yani. Böyle burada bu eşyalar var. Burada böyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Burada havuzu var. Burada oturulabilen koltuğu var. Kapı ne işe yarıyor burada? İşte burada ride diyorsunuz ve oturuyorsunuz gördüğünüz gibi. Modsuz. Tamamdır. Bu ev böyle. Sırada bu ev var. Bu evin arkadaşlar tek bir girişi var. O da yandaki merdivenler. Geliyorsunuz buradan iniyorsunuz. 3 katlı bir ev. İlk katını göstereyim. Buraya böyle bir şey koydum nedense. Fırın var. Gördüğünüz gibi. Büyü masası var. Kitaplık var. Şurada şey var. İçinde böyle eşyalar var. İkinci şeye geçelim. Böyle şeyler var. İşte crafting table var. Büyü masası var. İkinci katta böyle. Buralar niye böyle be? Şunu bir veya kıralım mı şuraları? Evin kendi hatalarını videolarda görüyorum. Şuraya da kır. Tamamdır. Sonra geliyoruz. Kitaplık var ayrıca burada da. Burası da üçüncü kat. Balkonu var şöyle. Bir karelik olsa da yetiyor bunu. Şuralarda sadece biraz artıyor. Başka hiçbir şey yok. Öyle işte balkonda. Buranın şeyleri var 3 tane. Kitaplık var, yatak var. Şöyle şeyler var. Ne yumurtası bu? Bir masası var. Öyle burası da. Hatta şu eşyaları da koyalım. Şimdi yemek yerini göstereceğim. Zaten açız, bir de yemek alalım. Yemek yeri burası. Çok güzel yapamadım ama Durun arkadaşlar. Burası. Biraz alalım. 3 tane. Bunu bilerek koydum. Şöyle yapıyorum bazen. Bazı parkurlara alıştırma oluyor. Çok bir şey değil ama. Şöyle. Burada elmaslarım var ayrıca. Basalım biraz. Niye burada duruyor? Bas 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 bas. Ne yaptım az önce ben be? 19 XP oldum. Evet, şimdi bir şey daha göstereceğim. Burada creeper patladı, o yüzden böyle. Heh, evimin orada bir tane de tarla yaptım. Böyle bir tarla. Şu var içinde. Öldürsem mi ki? Oh, çıktı evimden. Allah'a şükür. Tarla böyle. Bir de şöyle hayvanları var. Sen nasıl dışarıya çıktın? Aa, yumurta yapmış. Tamam. Bir şey çıkmadı. Ama o yumurtayı almak için içeriye gireceğim ben. 3 tane yumurta yapmışlar. 4. Nasıl çıkacağım peki? Hiçbir fikrim yok. Alanı kazayım. Bir daha yumurtladı. Ay. Siz de konuşturuyor musunuz? Böyle gelin öldürün kardeşim. Gelmeyeceksiniz.
Arkadaşlar çıkamıyorum. Evet oldu. Eyvah! Arkadaşlar çıktılar. Çok az kaldı. Şöyle yapayım da. Arkadaşlar çıktılar hepsi. Ben sizi toplamak için ömrümü verdim be. Ömrümü verdim ben sizi toplamak için. Neredesiniz? Neyse Hazan'ın evini göstereyim bir de. Arkadaşlar böyle. Döşemesini yapmadım. Ve şöyle. Bunlar yetmedi eşyam. O yüzden tahtadan yaptım. Survival'da olduğum için. Şurası da neden toprak? Şuraya da kıralım. Bunu da aldım. Tamam. Buralara toprak koyalım. Lan. Patlama patlama. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Acil gitmem lazım eve. Kaç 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 kaç. Buraya asla yetişemezler. En yüksek kat böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bayağı uzun oldu. Bay bay.